Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Umarım hazırlıklar, çalışmalar iyi gidiyordur. Sınav az kaldı. Hem Y K S'ye hem K P S S'ye zaman daralıyor arkadaşlar. Sizler için yirmi beş adet soru hazırladım. Ortaya karışık olacak arkadaşlar sorular. Gelin bakalım, güzel bir tekrar yapalım. Atlık Savaşı olarak da bilinen savaş hangisidir? Atlık Savaşı. Atlık Savaşı eşittir Talas Savaşı'dır arkadaşlar. Ne zamandı? yedi yüz elli bir yılında Abbasilerle Çin arasında yapılmıştı. İkinci soru. Osmanlı Devleti'nde ilk denk bütçeyi kim hazırlamıştır? Osmanlı Devleti'nde ilk denk bütçeyi kim hazırlamıştı? Tarhuncu Ahmet Paşa arkadaşlar. Hangi padişah döneminde hazırlanmıştı peki İlk denk bütçe? dördüncü Mehmet döneminde hazırlanmıştı. Üçüncü sorumuz, ilk Türk tarihçi, ilk Türk haritacısı ve aynı zamanda filoloğu kimdir? İlk Türk haritacısı ve aynı zamanda filoloğu. Filolog neydi? Dil bilimci. Cevabımız Kaşgarlı Mahmut olacak. Dördüncü sorumuz, Mustafa Kemal Paşa'nın Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığı son cephe hangisidir? Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığı son cephe Suriye Filistin cephesidir arkadaşlar. İsterseniz sıralayalım. İlk görev aldığı Çanakkale cephesi, daha sonra Kafkas cephesi ve en son Suriye Filistin cephesi Ç K S olarak kodlayabiliriz. İlk resmi gazete Takvim-i Vekai hangi padişah döneminde çıkarılmıştır? İlk resmi gazete neymiş? Takvim-i Vekai hangi padişah döneminde çıkarılıyor? İkinci Mahmut döneminde çıkarılmıştır. Altıncı soru, tarihte bilinen ilk Türk devleti hangisidir? Tarihte bilinen ilk Türk topluluğu deseydi İskitler diyecektik. Sorumuz ne? İlk Türk devleti Asya Hun Devleti, yani Büyük Hun Devleti. Bilinen ilk hükümdarı kimdi arkadaşlar? Teoman'dı. Teoman. İlk kadın tarihçimiz kimdir? Cumhuriyet döneminin ilk kadın tarihçisi Afet İnan'dır arkadaşlar. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in de manevi kızlarından birisiydi. Sekizinci sorumuz İslamiyet öncesinden Çinlilerin Juan Juan adını verdikleri Türk devleti hangisidir? Çinlilerin Juan Juan adını verdikleri Türk devleti Avarlar'dı arkadaşlar. Avarlar eşittir Juan Juan. Dokuzuncu soru, Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren ilk Türk devleti hangisidir? Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren ilk Türk devleti Akkoyunlulardır arkadaşlar. Uzun Hasan döneminde Akkoyunlular Kur'an-ı Kerim'i ilk kez Türkçe'ye çevirmişler. onuncu soruya geldik. Türk tarihinde örgün eğitim faaliyetleri hangi devlet döneminde başlamıştır? Türk tarihinde örgün eğitim faaliyetleri hangi devlet döneminde başlıyor? Uygurlar döneminde başlıyor. Yerleşik hayata geçtikten sonra örgün eğitim faaliyetlerini de başlatmış Uygurlar. Kuvayi Milliye fikrini ilk kez ortaya atan kişi kimdir? Kuvayi Milliye fikrini ilk kez ortaya atan kişi Albay Şefik Bey'dir arkadaşlar. Kuvayi Milliye fikrini ortaya atan Albay Şefik Bey'dir.
İstanbul'u ilk kez kuşatan padişah kimdir? İstanbul'u ilk kez kuşatan padişah birinci Bayezid'dir. Yani Yıldırım Bayezid'dir arkadaşlar. on üçüncü sorumuz, Atatürk ilkeleri hangi tarihte anayasaya girmiştir? Atatürk ilkeleri hangi tarihte anayasaya girmiştir? bin dokuz yüz otuz yedi yılında anayasaya girmiştir arkadaşlar Atatürk ilkeleri. Osmanlı Devleti'nin ilk kez savaş tazminatı ödediği anlaşma hangisidir? Osmanlı Devleti'nin ilk kez savaş tazminatı ödediği anlaşma Küçük Kaynarca Anlaşması'dır arkadaşlar. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'yla ilk kez Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödemiştir. Osmanlı Devleti'nin ilk kez toprak kaybettiği anlaşma hangisidir? Osmanlı Devleti'nin ilk kez toprak kaybettiği anlaşma bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Anlaşması'dır. on altıncı soru geldi. Sultanahmet Camii'nin mimarı kimdir? Sultanahmet Camii'nin mimarı bakalım kimmiş? Sedefkar Mehmet Ağa'dır arkadaşlar. Unutmayın, Mimar Sinan değil. Mimar Sinan değil. Sedefkar Mehmet Ağa Sultanahmet Camii'nin mimarı. Mimar Sinan'ın öğrencisidir kendisi. Çelebi Mehmet döneminde yapılan ilk deniz savaşı hangi devlete karşı yapılmıştır? Çelebi Mehmet döneminde yapılan ilk deniz savaşı hangi devlete karşı yapılıyor? Venedik arkadaşlar. Venedik, Venedik'e karşı Çalıbey komutasında yapılmıştı Çelebi Mehmet döneminde. Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Avrupa devleti hangisidir? Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Avrupa devleti Sovyet Rusya'dır arkadaşlar. İlk Avrupa devleti Sovyet Rusya'dır. <clears throat> on dokuzuncu soru. Milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk belge nedir? Milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk belge Amiral Bristol rapordur arkadaşlar. Bu rapor işgallerin haksızlığını ortaya koyan bir rapordur. Bizim açımızdan olumlu bir rapor. yirminci soru. Fatih Sultan Mehmet'in son seferi nereye olmuştur? Fatih Sultan Mehmet'in son seferi nereye olmuştur? Otranto seferi arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in son seferi Otranto, Ot-, Otranto seferidir. İtalya'ya olmuştur. Rumeli'ye ilk kez hangi padişah döneminde geçilmiştir? Osmanlı Devleti Rumeli'ye ilk kez hangi padişah döneminde geçmiştir? Orhan Bey döneminde arkadaşlar Çimpe Kalesi'ni almıştı, hatırlayın. yirmi ikinci soru. İlk Diyanet İşleri Başkanı kimdir? İlk Diyanet İşleri Başkanı Cumhuriyet döneminde Diyanet İşleri Başkanı kuruluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. İlk Diyanet İşleri Başkanımız Rıfat Börekçi'dir. Rıfat Börekçi ilk Diyanet İşleri Başkanı'dır. Okuma yazma seferberliği nasıl başlamıştır? Okuma yazma seferberliği hangisinin açılmasıyla başlamıştır? Millet mekteplerinin açılmasıyla başlıyor arkadaşlar okuma yazma seferberliği. yirmi dördüncü sorumuz, beyaz güneş anlamına gelen Türk devleti hangisidir? Beyaz güneş anlamına gelen Türk devleti Mısır'da kurulan Türk devletlerinden birisi olan Akşitlerdir arkadaşlar. Akşitler beyaz güneş anlamına gelmektedir.
Son soruya geldik arkadaşlar. İki kez tahta, tahta çıkan Anadolu Selçuklu Sultanı kimdir? İki kez tahta çıkmış bu Anadolu Selçuklu Sultanı kimdir arkadaşlar? Sorunun cevabını sizden yazmanızı rica ediyorum. İki kez tahta çıkan Anadolu Selçuklu Sultanı kimdir? Bakalım kimler biliyor. Küçük bir e, hatırlama oldu arkadaşlar bizler için bu video. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.